Evet, tekrar e, arkadaşlarımızla ağaçların olduğu yere geldik. Görüyorsunuz bakın, e, boşuna söylenmiyor. E, Çevre Bakanlığı anıt ağaç Doğu Çınarı Platanus orientalis, belki beş yüz altı yüz yıllık bir e, çınar. Ve şimdi bu e, beton santralinin tozu dumanı arasında ölecek. Bu çınarı öldürmeyelim arkadaşlar. Burası, bakın şu alana şöyle gösterelim. Bu alan e, eskiden köylülerin e, öğrencilik yıllarında gelip böyle e, piknik yaptıkları bir mesire alanıymış. Gerçekten çok güzel. Bakın harikulade ağaçlar var. E, şöyle gösterelim. E, tarihi ağaçlar, gayet güzel bir görüntü ve güzel bir mesire alanı. Ve hatta şurada bakın şöyle bir e, su kaynağı var. var. E, burada bir su kaynağı var. Üstü kapatılmış. E, bu su kaynağından aşağıda çeşme var. O çeşmeye gidiyor sular. Ardından da borularla köye gidiyor. E, yani düşünün, şurası e, kirlenirse köy kirlenecek ve köyde yaşam bitecek. Köyde de yaşam bitecek. E, böyle yine arkadaşlarımızla buradayız. Buyurun gelin, e, bize anlatsınlar. E, dernek e, üyesi arkadaşımız, isim neydi hocam?
İsmim Zafer Hoca.
Zafer Bey. E, şimdi bakın, e, buyurun söyleyin, bakın gayet güzel.
Ben çocukluğumdan bahsedeyim size. Öğretmenlerimiz bizi buraya pikniğe getirirdi. Burası doğal bir piknik alanıydı, mesire alanıydı. Burada piknik yapardık. Daha sonra işte yıllar içinde burada Çerkeşli Spor ve Avcılık Kulübü burada yaklaşık otuz yıl boyunca geleneksel olarak atış yaptı burada. Atış müsabakası, kurşun atışı, tabanca atışı, trap atışı. Ya burası doğal güzel bir alanımızdı bizim. Ondan sonra şu e, ağaçlarımız var. Yani biraz önce bahsettiğimiz ağaçlar bunlar. Yaklaşık beş altı yüz yıllık falan. Şuradaki yedi yüz yıllık olduğu söyleniyor.
Bu ağaç da e, anıt.
Evet. Yani tabii Anıtlar Kurulu tarafından, yani e, Çevre Şehircilik Bakanlığı anıt ağaç.
Korunması gereken bir ağaç bakın.
Gördüğünüz gibi yani burada bir tarih yatıyor şu anda. Yani bu Çerkeşköy'ün tarihi yatıyor.
Tarih.
Yani bunu korumamız gerekiyor bizim. Yani bizim amacımız bu.
Evet, bu aşağıda, bunu da
Daha sonra daha sonra buralarda da var bak gördüğünüz gibi. Bunlar belki daha sonra ekilmiş ağaçlar ama şimdi burada burada tarihi çeşmemiz var.
aşağı inelim. Buyurun anlatın siz bize.
Restore edilmiş bu. Gördüğünüz gibi burada e, buyurun, Oluklu.
Evet.
Buranın mevkii Oluklu mevkii diye geçer burası köyümüzde. İşte gördüğünüz gibi burada hayvanlar gelir su içer, kuşlar içer. Yani yıllar yılı burada e, köyümüze hizmet etmiş.
Bir yaşam var.
Yani bu çeşme belki de yüzyıllardır köyümüze hizmet ediyor. Hemen yani otuz metre üzerine böyle bir şeyin yapılması, yani şaşırıyoruz ya. Gerçekten şaşırıyoruz. Yani sanki başka hiçbir yer yokmuş gibi.
Burada tarih kokan bir alanda böyle bir e, santralin yapılmasını biz istemiyoruz Sayın Vekilim.
Evet. Alayım. Evet, gerçekten e, işte köylüler bunu söylüyor. Bakın gerçekten çok da güzel böyle bir, yani şurası bakın, ben özellikle yani burası şöyle gösterelim. Bakın şu çınar ağaçları, harikulade üç tane çınar var. Ee, burası neden bu kadar bakımsız kalmış? Yani burası süper, e, çok güzel bir piknik alanı haline getirilebilir. Belediye burayla uğraşmamış. Aynı zamanda burada bir sanayi e, bölgesi var ve aşağıda da o sanayi bölgesinin e, şeyi var. E, akan e, atık e, pis suları var. Biz daha öncesinde de gitmiştik. Eynerce Deresi'ne gidiyormuş buradan atıklar. Zaten Eynerce Deresi oldukça kötü ve kirli akıyordu. Demek ki buradan aldığı atıkları ta Eynerce Deresi'ne kadar götürmüş. Yani şu ana kadar olan kirlenmeyi az çok anladık ama bu sefer burada sadece çevre değil, e, hay, şeyler, anıt ağaçlar da yok olacak. Bakın böyle bir ortam var burada. E, köylüler buna itiraz ediyor. Bir an evvel bu ruhsatın e, durdurulması gerekiyor. E, Zafer Bey, son olarak ne demek istersiniz?
Valla son olarak e, biz bu yapılmak istenen beton santralına karşı çıkıyoruz. Yani istemiyoruz. Köylüler, Çerkeşli Köyü olarak biz bunun yapılmasını istemiyoruz. Yani başka bir yere yapılsın. Daha uygun bir yere. Bu, bu tarihimiz buradan yok olacak. Yani köyümüz yedi yüz yıllık, beş yüz yıllık belki de burası da var. Yani biz buranın yapılmasını istemiyoruz. Daha uygun bir yere yapılsın Sayın Vekilim.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Evet, bugün e, ilçe başkanımız Sabri Uçar, belediye meclis üyesi, encümen üyesi arkadaşlarımız, e, Çerkeşli Köyü sakinleri, e, hepimiz buradayız e, ve e, bu olası çevre felaketinin bitirilmesi gerektiğini buradan Dilovası Belediye Başkanlığı'na söylüyoruz. E, geç kalmadınız, halen durdurulabilir. E, bu çevre felaketi olduktan sonra e, burada e, bir köy yok olabilir. O yüzden şimdiden ihtar ediyoruz. Çerkeşli Köyü yok olmasın diyoruz. E, bunu takip edeceğiz e, ve e, bu çevre felaketini engelleyeceğiz inşallah. Kocaeli Dilovası Çerkeşli Köyü civarından herkese selamlar, sevgiler.